Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bütün serilerimi kapıştırıyorum. Çok çoğunu sığdıramadım çünkü çok fazla var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yani o kadar çok Melon Sandbox serisinden ancak bir, bir, iki, üç, dört seriyi sığdırabildim. Lütfen anlayış gösterin, o zaman hadi başlayalım. Aa, sizi geberteceğiz pislik Cihanbabapro şeyleri. Evet. Şimdiden bay bay diyelim size. Çocukları gebertmeyi çok severim. Dede sen git. Emekli maaşını al. Tutma beni dede. What? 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 Yeah. Hey, ben bir dedeyim. Bu saygısızlık. İki en güçlü karakter. Üç en güçlü karakter. Yaramaz çocuklar. En güçlü karakter yaramaz çocuklar. Senin yüzünden ateş edeceğim. Ha. Ateş edebileceğini mi sandın? Ulan çok çok yaramazsınız. He. İşte sen, sen bize. Oğlum biz Cihanbabapro'nun en çok değer verdiği şeyiz lan. otuz bir abone olduk. otuz bir kişi almış lan. Alemci otuz bir kişi. Tam tamına yani milyonu kavuştan erkek kişi. Arkadaşlar bu arada gerçekten otuz bir anlamı. O bu. Aa, o nasıl silah? Do do do.
Gel buraya Spidey. Seni eleyebilirim şu an. İstersen. Ama seni acı çektirdi çektirdi öldüreceğim. Şöyle alayım. Hayır. Düşündüğüm şey olmasın. Gayet de düşündüğüm şey. Hayır, hayır lütfen yapmayın. Öyle de ölüm. Sonumuz belalı olsun. Belamız. Aa, dilim. Kardeşim ben deliyorum bunu. Gel kardeşim. İminaki. Aa. Venom. Geliyorum lan. Dım dım çiş. Bu. Bu. Um. Spiderman istersen vazgeç. Çünkü ölmekten korktuğun için benim vazgeçiyorsun. Boyumuz küçük olabilir ama biz haylaz. Ah, ah. Hatta bu. Şak. Öldü gitsin. Anne baba la koko koma koko koko melo mask ah pipi what? Seni öldüreceğim Samet. Ay ölmezsen.
Lan lan. Ama bana bir şey yapabileceğini mi sandın? Peki ya sen? Peki ya sen? Bir şey yapamayabileceğini sandın. Goodbye. Oh. Kodumun çocuğu ya, mal bu. Oh. Sen kendini yaramazsın diye güçlü mü sanıyorsun? Evet ben de. Ben çok güçlüyüm. Ne oluyor lan buna? Heh, kendini bir şey sanıyor galiba. Ya. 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 Lan ne yapıyorsun lan sen? Ben çok güçlüyüm. Hı. Akıllı olun. Ah. Ah. Her yerim simsiyah oldu. Gel lan buraya. Yakarım lan seni. Gel lan buraya. Hayır hayır hayır. Benten ölmen o kadar da uzun sürmedi. Hayır hayır. <laughs> Bay bay. Güven, seni her zaman sevdim. Hadi öldür. Öldür beni. Aa. Aa. Güçsüz olduğunu kabul etmek lazım. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Ben bu ittin. Samet hep dövüşüyor diye ben de bir şeyler yapmak istedim. Çok kolaydı ama onu öldürmesi. Yeni yedek kıyafetler getirmiştim bunu tahmin ettiğim için. Aferin lan. Benim on dokuz.
Hmm. Yeah, let's go. Hey Venom. Kapışmaya ne dersin? Bu. Yok lan, bu mu ittimmiş bakayım. Selamünaleyküm Samet. Sen hep sen hep çatışıyorsun diye ben de Benten'i öldürdüm. Aferin o. Hadi ben Venom öldürmeye gidiyorum. Tamam, bay bay. Ben de buradan gelirse düşmanlar onları hallederim. Tamam. Venom'un kafasını uçuracağım. Ayak. Bismillah. Lan seni ben... Oh. Oh. Bu savaşta yaramaz çocuklar kazanacak. Arkadaşlar bu karakterler ölse bile bunların serisinin devamı gelecek. Üzülmeyin yani. Boşuna. Hep iyi niyetli olmaya çalıştım. Venom. Ama dünya bana bir şans bile tanımadı. Senin gibi kötülere yer ver. Son gün siz çok iyisiniz. Cevap aranıyor. Cevap aranıyor. Cevap aranıyor. Cevap. Bulduk. Çünkü biz yaramaz çocuğuz. Hayır. Seni de öldürdüm. Hayır ölmedim. Nasıl? Bayağı. What? What?
Oğlum baban gelecek iftara şunları.
Ah. Sadece çarptım. Gel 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 gel. Hadi.
Oh. Hmm. Lan. Yaramaz çocuklar çok güçlü ya. Ben bu savaşı asla kazanamayacağım. Bizim şu Shadow nerede ya? Dede. Özür, özür dilerim ama bir işi kazanmam lazım. Yani bu şey anlama geliyor dede. Şey nasıl açıklasam. Bay bay. Hayır. Evladım. Oh. Çok iyi niyetli biriydi. <laughs> Bizim Shadow nerede ya? Şu yaramaz çocukları alabilirim belki. Shadow. Hey. Ne? Beyaz Shadow. Efendim Cihan. Şey. Shadow hastalanmış, o gelemedi az. Arkana baktığında yaramaz çocuklar seni öldürmüş olabilir. İyi ki de Shadow hastalanmış. Keşke gelseydi. O da bizi alamazdı. Değil, değil mi Samet? Evet, hem ekstra eğlenmiş olurduk. Ben de anne burada yazıkacağız. Gibiymiş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun yani, yoruldum. Ben de bir yoruluyorum. Hadi bay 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 bay.